Herkese merhabalar. Ben spiritüel yaşam koçu Fatma Neslihan Yanç. Bugün muhteşem bir Başak Dolunay'ı var. Dolunay hakkında konuşalım. Dolunay ne yapılır? Dolunay'da neler önemlidir? Ya da bu dolunay sizin hayatınıza ne getirecek? Şimdi Ay Başak Burcu'nda ilerliyor bugün ve saat on altı otuz beş on altı kırk civarı Türkiye saatiyle de Satürn Balık Burcu'na geçiyor. Ve yaklaşık iki buçuk yıl boyunca Balık Burcu'nda bir transit gerçekleştirecek. Satürn'ün Balık burcuna geçiyor olması ve iki buçuk yıl boyunca bir transit gerçekleştirecek olmasının aslında anlamı çok büyük. Neden? Satürn karmanın kralıdır. Karmanın şahıdır. Karma gezegenidir. Yani bize diyor ki iki buçuk yıl boyunca bu dolunay bize diyor ki hayatında engellediğin, vazgeçtiğin, başıma gelmez dediğin, asla karma beni vurmaz dediğin, karmam yok dediğin ne kadar olay, durum, konu var ise karşına çıkacak, hazırlan, karmalarla yüzleşeceksin. Karmaya ister inanın, ister inanmayın. Ben pek çok e, sosyal medya kanallarımda zaten anlatıyorum. Biliyorsunuz podcastlerimiz var. Orada da anlatıyorum. Burada daha önce karma ile ilgili bir video çektim. İnternet sitemizde karma ile ilgili yazılarımız var. Canlı yayınlarda anlatıyoruz. Karma, sen ister kabul et, ister kabul etme. İster yok say, ister safsatı de, hepiniz için var ve bu sefer daha baskın bir şekilde, daha hmm, gümbür gümbür geliyor. Diyor ki çünkü çok saçma süreçler yaşandı. İşte e, salgın hastalıklar oldu, eve kapatıldın, dersini almadın, işte doğal afetler oldu, şu oldu, bu oldu. Şimdi diyor senin kendini görme, kendinle yüzleşme zamanın. İlahi adaleti başkaları için isterken başkalarının da senin için ilahi adalet istediğini sakın unutma. Mutlaka sizler de durduğunuz yerde karma yaratıyorsunuz. Çünkü karma öyle bir şey. Yani ben podcast yayınlarında da söylüyorum. Ben karma yapmıyorum, ben iyi bir insanım, karmam yok dediğiniz zaman o yok olmuyor. İşte bu dolunayda Satürn balıkta geçişini yaparken iki buçuk yıl boyunca sana olmaz dediğin her şeyi karşına çıkartacak. Yapılmaz dediğin her şey yapılacak. Başıma gelmez dediğin her şey gelecek. Peki bunu nasıl engelleyeceksin? Nasıl önleyeceksin? E küçük önlemler alabilirsin. Birincisi dolunayda güzel bir dolunay ritüeli yapabilirsin. Bu nedir? Bir dolunay suyu hazırlayabilirsin. Bunlar binlerce yıldır yapılan şeyler. Camın önüne bir bardak su koyup onunla evini silebilirsin. Ertesi gün yirmi dört saat bekletmen yeterli. Eğer içme suyuysa tabii ki içebilirsin.
Gibi. Ya da işte adaçayı, defne yaprağı yakabilirsin. Ya da o gün sadaka verebilirsin. Ya da e, kendinle yüzleşebilirsin. Evet, ben şu şu şunu yaptım. Bu insanlara da bunu yaptım. Zamanında böyle haksızlıklar da yaptım. Şimdi ben bunu yaşayacağım ama fark ettim ve bundan kurtulmak istiyorum. Bunu temizlemek istiyorum dediğinde de zaten onunla ilgili değişik kanallar, kapılar, olaylar, durumlar karşına çıkıyor. Ben herhalde bir iki bin üç bin kişiye karma temizliği yaptım. Dolayısıyla da şunu çok iyi biliyorum ki karmam yok dediğiniz her an aslında karma size kendini hatırlatmak için daha sert geliyor. Benim karmam yok, ben kimseye bir şey yapmadım, işte benim annemin babamın varsa vardır, atalarım ki beni ilgilendirmez diye kaçmaya çalışan insanların daha sert sınandığını, daha ağır sınandığını gördüm. Dolayısıyla bu dolunayda sana daha ağır sınavlarla gelecek. Genel olarak burçları nasıl etkileyeceğine bakarsak aslında bütün burçlar için yeni başlangıçlar söz konusu. Özellikle ateş grubu burçlarının yeni anlaşmalar, bolluk, bereket, para kapılarının çok açılacağı bir süreç var. Genel e, konularda ise e, sözleşmelerin yapılabileceği bir zamana geldik. Özellikle Mart'ın on yedisine on sekizine kadar yapmayı düşündüğünüz anlaşmalar, sözleşmeler, ön hazırlıklar varsa bu konuları biraz daha hızlandırıp yapabilirsiniz. Evlilikler için de bence Mart ayı özellikle yirmi beşine kadar çok uygun. Eğer bu tarihe kadar, tabii gene astrolojik haritalarınızla alakalı bunlar. Çiftin astrolojik haritasına, e, nikahın yapılacağı e, yerin haritasına da bağlı olarak nikahın uygunluk tarihi değişebilir, değişmeyebilir. Çünkü ne kadar e, kaçınırsanız kaçının, astroloji de hayatımızın aslında her anında var. Nasıl bizim kişisel doğum haritalarımız varsa mekanların da haritası var. Dolayısıyla nikah için de uygun günler ama yine kişilerin bireysel haritalarına göre de değişir. Çünkü ben e, sosyal medyada bunlarla ilgili çok yoğun sorular alıyorum. İşte işe başlamak için hangi tarih uygun, nikah için hangi tarih uygun, sözleşme için hangi tarih uygun. Evet, genel uygun tarihler var ama akabinde de kişinin kendi haritasına göre ya da herhangi bir yer açıyorsa, bir işletme açıyorsa da o binanın haritasına göre de hareket edilmesi gerekiyor. Ben bugüne kadar bununla hareket edip de zarara uğrayan hiç kimseyi görmedim. Kendim de dahi. Biliyorsunuz ben de iş yerimi e, oğlumun burcunda açtım ve benim için de çok e, frekansı yüksek bir iş yeri. Dolayısıyla da şunu anlamanız çok önemli. Eğer doğru adımlar atıyorsanız hayatınızda şanssızlık dediğiniz, başıma bu geldi, işte burcum şundan etkilendi, yok karmam bundan etkilendi gibi olayları aslında bitirebiliyorsunuz. Zaten dünyadaki spiritüel yolculuğumuzun da amacı bu değil mi? Bazı şeyleri fark etmemiz, o farkında olduğumuz şeylerin hayatımızdaki yerini ve önemini anlamamız. O yüzden de bu dolunayda yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi yine kendinize yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Yeni bir başlangıç yapmak için bir hedefler listesi yazabilirsiniz. E, o gün çok şanslı bir gün.
Para kapılarının çok açık olduğu, para kanallarının çok açık olduğu bir gün. Sayı sekanslarıyla kendinizi destekleyebilirsiniz. Para hedefleri koyabilirsiniz. Bir yolculuk için gene keyifli ve güzel bir gün. Çünkü Dolunay'da aslında bir büyüme enerjisi var biliyorsunuz. Sizi büyütebilir. Birçok yerde bunun sonlanması gereken son enerjisi olduğu söylense de ben kendi çalışmalarımda veya hayat akışımda bunu böyle değerlendirdiğim için hep de olumlu sonuçlar aldım. Almaya da devam edeceğim. Yine on yedisi ve on dokuzu Mart ayının oldukça şanslı günler. Bugünler kendiniz için yatırım yapabilirsiniz. Hayatınızdaki bazı durumları değiştirebilirsiniz. Ama Mart ayında dikkat edilmesi gereken gündem olarak da işte bir takım hastalıklar, işte salgın hastalıklar, grip olur, işte influenza olur, onun gibi hastalıklara dikkat edin. Bunlar çok salgın bir şekilde hayatımızda yer alacak. Çünkü Mart ayı aynı zamanda pek çok açıdan da yenilenme ayı olacak. Baharın gelmesiyle gündemimizde bunlar da var olacak. Çünkü yirmi bir Mart'ta Koç burcuna geçecek ve yeni bir ay gerçekleşecek. Olumlu bir iletişim kurmak için çok uygun. Hayatınızda sevgili hanımlara söyleyeceğim özellikle görüşmek istediğiniz, yeniden barışmak istediğiniz eksler varsa o gün iletişim kurabilirsiniz. Kırgın olduğunuz, küs olduğunuz insanlarla o gün diyalog kurabilirsiniz. O gün yeni bir şeyler için iletişim alanında başlangıç yapabilirsiniz. Mart ayı genel haliyle aslında teknoloji, iletişim ve yeni başlangıçlar ayı. Burada teknoloji ne demek? Yani yeni te- teknolojik aletler alacaksanız alabilirsiniz. Yeni bir teknolojik alete yatırım yapacaksanız sizin için doğrudur. Yani ne bileyim bir matbaa açacaksındır. Örnek veriyorum. Senin için doğru bir zamandır. Telefon alacaksındır. Doğru bir zaman. İşte bilgisayar alacaksın. Doğru bir zaman. Mart ayı pek çok konu için aslında iki bin yirmi üçte bana göre birinci ay gibi düşünüyorum. Bir şeyleri yeniden başlatmak için, sıfırlamak için, kararlar vermek için ve kararlar almak için çok çok uygun bir ay. Özellikle de yedi Mart Dolunay'ı bizi inanılmaz derecede pozitif etkileyecek. Tabii hangi açıdan baktığınıza bağlı. Beni biliyorsunuz, ben olayların pozitif tarafından görüp doğru şekilde yönlendirmeyi tercih ediyorum. Dolayısıyla da Mart ayı isteyenler için inanılmaz keyifli sürprizler, mucizeler ve yeni başlangıçlarla dolu olacak. Burada olduğunuz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi diğer sosyal medya mecralarından da takip ederseniz çok memnun oluruz. Başka videolarda görüşmek üzere.